Kontrolmatik bakalım. Evet, kontrolmatikle ilgili kayıtlı grafiğimiz yokmuş. Son çeyrek bilançosu açıklanmamış henüz. Yıldız Pazar hissesi arkadaşlar, kontrolmatik. Bu yıl %76 prim yapmış yılbaşından bu yana. Son bir yılda %21'lik primi var. Bakın 49 TL, 49,5 TL artmış yani son yılbaşından bu yana. Evet. Şöyle bir iyi çalışacak bir yer var şurada. Neresi burası? 105 lira diyelim. 105 bölgesi. Onu da kaydedelim. Şimdi arkadaşlar sat konumuna geçmek üzere bugünkü hareketiyle beraber, daha doğrusu cuma günkü hareketiyle beraber, eğer bugün 0.61 yani ne diyelim 117 bölgesini, şu anda 114.80'lerde 117 bölgesinin üzerine atacak olursa tekrar al konumuna geçer. Ama üzerine atamayacak gibi olursa arkadaşlar 105 TL'ye kadar bir düşme riskiyle karşı karşıya kalabilir. 105 tutunma bölgesi, bakın bir destek bölgesi değil, tutunma bölgesi. Tutunursa 105 bölgesinden tutunup tekrar yukarı atma durumu var. Ama bu bölgede tutunamazsa, ki bu bölge bizim arkadaşlar bir önceki tepe bölgemiz. Bu nedenle bu bölgeyi işaretlemiş olduk. Aynı zamanda gap'i de kapatır bu bölgenin, eğer test edilecek olursa gap de kapanır. Dolayısıyla burada tutunma ihtimali yüksek kontrolmatiğin 105 bölgesinde. Eğer bu bölge tutunamayacak gibi olursa ama aşağıları artık bekleyeceğiz. Şu anda sat konumuna geçmiş gibi görünüyor. Buradan bugün her ne kadar pozitif bir gün gibi gözükse de kontrolmatik için 105 bölgesi şu anda sat bölgesine de geçtiği için risk barındırıyor. Bunu da ifade etmiş olalım.